Şimdi ishali kesen, anında kesen bir tarif duydum ve o tarifi de sizle paylaşmak istiyorum. Müthiş faydalı. Bir böyle bir tatlı kaşığı bir kahve koydum ve burada da yarım limon. Şöyle üstüne sıkıyorsunuz. Anında ishali kesiyor. Şöyle sıkıyorsunuz. Çekirdek kaçtı alacağım içinden. Müthiş bir tarif. Şu çekirdeklerini de alayım. Üstüne de bir bardak su içiyorsunuz. Anında ishali kesiyor. Size paylaşmak için, bunu bilgilendirmek için yaptım. Böyle cıvık da olsa olur, katı da olsa olur. Ama tansiyon problemi olanlar denemesin. Belki tansiyondan etkilenebilirsiniz. Farklı bir dokunuyordur sağlık olarak. Sağlık olarak dokunuyorsa yapmayın. Bakın ben biraz da böyle cıvık yaptım. Katı da yapabilirsiniz. Yani az limon da koyabilirsiniz. Gayet de iyi tarif. Muhteşem.